Arkadaşlar size orkidemi nasıl hayata geri döndürdüğümü anlatacağım. Bakın yeni kökler verdi. Ve ortasından da yaprak veriyor. Bir teraryum hazırladım. Üstünde deniz kabukları var. Altında taşlar, kil bilyeleri, birazcık su var. Bunun içine koyuyorum. Önce bütün yapraklar, e, köklerini temizledim. Sonra bu ortamı hazırladım. Bunun içine koydum ve üstünü örtüyorum poşetle. Ve iki günde bir çıkarıp yapraklarını yıkıyorum, su değdiriyorum. Ama köklerini ıslatmıyorum. Sağlam olan kökleri vardı bir iki tane. Sadece onları bıraktım. Çürüyen olursa yine siz kesin onları. Sonra yeni kök veriyor görüldüğü gibi. Evet, şimdilik böyle teraryumdan henüz çıkarmayı düşünmüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle yeni yaprağını da göstereyim size. Evet, sonra üzerini poşetle örtüyorum. Böyle buhar oluyor. O buhar onun nemini sağlıyor. Tekrar görüşmek üzere.